Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Uzman, X R P fiyatının son dönemdeki olumlu olaylarla neden yükselemediğini açıklıyor. Ünlü piyasa yorumcusu Vincent Van Code, X R P performansının son dönemdeki olumlu gelişmelerle örtüşmediği gözlemine ilişkin yorumda bulundu. X R P ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki X R P haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Olumlu haberler arasında dikkat çekenler arasında S E C Ripple davasının çözülmesi, X R P'nin Amerika Birleşik Devletleri dijital varlık stoklarına dahil edilme potansiyeli ve Ripple'ın Hidden Road'u satın alması gibi olumlu duyurular yer alıyor. Vincent, bu olumlu gelişmelere rağmen X R P'nin fiyatının birçok kişinin beklediği gibi artmadığını öne sürüyor. Bunun yerine, özellikle pazartesi günü, X R P'nin Aralık iki bin yirmi dörtten bu yana ilk kez iki dolar işaretinin altında günlük kapanış yapmasıyla büyük bir düşüş yaşadı. X R P'nin son dönemdeki düşük performansının açıklanması. Vincent'e göre, X R P'nin son dönemdeki düşük performansı, coin'in başarısızlığından kaynaklanmıyor. Birkaç ülkenin küresel finans piyasalarının daha geniş bir düşüşten muzdarip olduğunu vurguladı. Vincent, piyasadaki genel düşüşün, Başkan Donald Trump'ın son dönemde yabancı ülkelere uyguladığı gümrük vergilerine bağlandığını söyledi. Tarifeyi, ekonomik yaptırımları kullanarak elverişli şartları müzakere etmek için bir güç oyunu olarak nitelendirdi. Yine de yazılım mühendisi, tarife savaşının ortaya çıktıkça hızla sona ermesini bekliyor. Vincent'ın stratejisi. Bu arada, herhangi bir gümrük vergisi etkisi olmaksızın olumlu piyasa koşulları beklentisiyle son dönemdeki işlem stratejisini açıkladı. Piyasa yorumcusu, sağlam temellere sahip olumsuz bir duygu olduğunda X R P gibi dijital varlıklar satın aldığını öne sürüyor. Bu, uzmanın genellikle tarifeler gibi geçici faktörlere karşı piyasanın aşırı tepkilerinden yararlanmayı amaçladığını gösteriyor. İkincisi, sağlam yatırım kararları alabilmek için haftalık grafikleri analiz etmeye odaklanıyor. Tersine, eğlence için saatlik grafikleri kullanıyor. Üçüncüsü, Vincent X R P'yi dövüş kulübü olarak nitelendirdi. Bu tanımlama X R P'yi yüksek oynaklığa dayanabilen dayanıklı bir varlık olarak tasvir ediyor. Son olarak, düzenleme, girişimcilik ve güçlü ortaklıklar gibi faktörlerin nihayetinde X R P'nin benimsenmesini yönlendireceğini öne sürdü. Son düşünceler. Bu arada Vincent, Ripple ve X R P'de hiçbir şeyin değişmediğini vurguladı. Bunun yerine coin'in ve şirketin, S E C davasının zirve yaptığı bir yıl öncesine göre yüz kat daha iyi olduğunu ileri sürdü. Uzman, X R P'nin düşen tek kripto varlık olması durumunda endişeleneceğini belirtti.
Sonuç olarak Vincent, yakında sona ereceğine inandığı tarife savaşının neden olduğu bu kısa vadeli oynaklıktan etkilenmeyeceğini belirtti. İlginçtir ki, X R P son piyasa düşüşünden kurtuluyor. Şu anda bir virgül seksen iki dolardan işlem görüyor. yedi Nisan'da kaydedilen bir virgül altmış dört dolarlık düşük seviyesinden yüzde on virgül doksan yedi artış gösterdi. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.